Bir oyunumuz var.
O oyuna daha yeni mi geldik?
<laughs> Oyunumuzun ismi İki Satır.
Ben oynadık zannediyorum.
Burada ben iki satır bir rap şarkısı yazacağım. Sen iki satır yazacaksın. Arkadaşlarımız iki satır yazacak ve sonunda da sen bunu seslendireceksin abi.
Nasıl? Hepsini birden mi?
Ya zaten toplasan sekiz satır çıkıyor yani.
Tamam hadi, tamam hadi.
<laughs> Alalım kağıt kalem. Ne yapıyoruz?
Da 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 da.
Da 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 da. Ben niye başlıyorum ya?
Dorukcan King Kong. Peki ben bunun devamını yazmak zorunda mıyım?
Hayır hayır, bağımsız. Herkes bağımsız.
Ben bunun devamını yazmayayım. Daha kötüsünü yazayım.
Hayır. Bana küfür etti. <laughs> Oho, abi ben diss yedim şu anda. Cihan Özdemir. Git.
Dayım mı bu? Adam doğaçlarken bile cinsiyetçi ama. Sen oku bence.
Ben...
Ben okumayayım bunu. Ama bunu hiçbir rapçi kabul etmez. Ben sana söyleyeyim. Kardeşim için okuyorum.
Hadi.
Lütfen bunu bir rap olarak değerlendirmeden dinlerseniz. Elimde kalem, yanımda Samet. Gelecek rap show hepinize sabret. Sevgili Dorukcan'ın. Puanlıyor muyuz acaba?
Benim...
Alkışlarla puanlayalım.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Formatı değiştirdim.
Alkış çıkmadı arkadaş.
Bu benim bölüm. Bu gece beynimden vurulmuş.
Samet'in bir dakika bir dakika bunu böyle başlayamazsın. Bunun ön hazırlığı. Şimdi Samet'in kısmındayız arkadaşlar. Bir yazdığını sadece dinleyin.
Bu gece beynimden vurulmuşa, vurulmuşa döndüm. Ben başrol Dorukcan dublördüm. E, bu kimin bölümüydü?
Cihan abi.
Cihan abi demiş ki şu anda Rap Show'dayım. Abone olmayı unutma canım dayım.
<laughs> Özür dilerim. Alkış yok. Baba alkış çıkmadı bir.
Şimdi artık YouTube programı yapıyorsun.
Evet.
Abone ol butonu koyacak mısın buraya?
Koyacağız. Nereye düşüyor?
Hep hayal etmişimdir.
Nereye istiyorsun?
Bu tarafa mı koymak istersin?
Şuraya düşüyor değil mi?
Stajyer YouTuber.
Buraya koyalım.
Tamam, burada abone butonu olacak arkadaşlar. Cihan abi hazır yazmış ya, belli ki niyet burada.
Hadi.
<laughs> Bu da sevgili cinsiyetçi arkadaşım.
Halit Erman Ersoy'dan diyoruz işte.
Kayınbaba vurmasana bana, aldım kızını yeter artık da.
İsim vermeseydik iyiydi. Ya çok kötü, ne olur kimse ses çıkartmasın.
Kız almak falan kimse zaten <laughs> alkışlamadı farkındaysan.
Ya kaybeden net sensin yani şu anda. Abi galiba sen kazandın.
Tamam.
O zaman Samet'i alkışlıyoruz. Samet kazandı.
Tabii burada hep rapçiler kazanacak, farkındasınız değil mi?
Hakikaten.
Bak benden sonra. Bu arada benimki de çok kötü, inanılmaz kötü.
Yok abi sen niye diz kafasına gittin ben onu anlamadım ya.
Aklıma bir şey geldi gelmedi.
<laughs> Kimsede bir sataşma yok. Sen bayağı bana gömçürdün yani. <laughs> Yeah.
Yeah.
Samet iki satır bölümümüzü nasıl buldun abi?
Bok gibi. <laughs> Bence keyifli.
<laughs>
Yani çok keyifli hale gelebilir şey. Çok güldük, eğlendik sonuçta yani.
Sağ ol ya. Evet abi niye bok gibi dedin ki sen?
Abi geyik olsun işte.
<laughs>
Sen demedin mi oğlum programdan önce bana?
Sen...
<laughs>
Abi sen...